Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de elektron dağılımını anlatacağız. Tonguç evladım, bir kere şunu bilmek zorundasın. Süpermen de aslında periyodik tablodaki kripton elementini kullanıyordu. Hatırlıyor musun?
Aa.
Hani kripton elementine yaklaşınca böyle birazcık böyle güçleri düşüyordu falan filan.
Aa şey.
Süpermen filmi izledin ya, böyle kristaller var.
Galaksiden bir ses.
Heh, galaksiden gelmişti. Tonguç bak bu elementler çok önemli Tonguç. Biz bunlara ne diyorduk Tonguç evladım benim? Soy gazlar diyorduk. Hatırlıyor musun Tonguç?
Asillerde hocam bunlar.
Harika. Bunların diğer bir adı ise asal gazlardı. Asil gazlardı aslında. Peki bunlar son yörüngeleri tam dolu olduğundan dolayı çok kararlılar. Bu istisna, boş ver bunu. Bunlar son yörüngeleri tam kararlı. Ve şöyle bir şey oluyor Tonguç. Kararlı atom demek son yörüngesi ya 2 elektron demek ya da 8 elektron demek. Bak helyum, neon, argon, kripton, bunu yeşille bunu maviyle gösterdim ya.
Evet.
Bunun bir farkı var. Şimdi gel beraber o farkı inceleyelim bakalım. Kararlı atom şu demek Tonguç. Dublet ya da oktet olabilir.
Olabilir.
Dublet dediğimiz şey son yörüngesi 2 elektronla tam dolu. Oktet dediğimiz şey ise son yörüngesi 8 elektronla tam dolu demek.
Anladım hocam.
Tonguç bak, son yörüngesi 2 elektronla tam dolu olan sadece ve sadece bir tane var. O da helyum evladım. Onun son yörüngesi 2 tane var. Yani zaten ilk yörünge olduğu için sadece ilk yörüngede 2 tane oluşabileceğin bu dublete uygun.
O tam dublet.
Oktete uygun olanlarsa şunları kesin ezbere bilmek zorundasın. Neon var. Neonun atom numarası bunun 2, bunun atom numarası 10. Bu da 2 ve 8 diye açılır. Bak son yörüngesi 8. Bu da 18 elektrona sahip. 18 atom numarası 18 elektrona sahip. 2, 8, 8 diye açılır mı Tonguç?
Açıldı hocam.
Süper zekisin. O zaman diyoruz ki bunlar tam dolu. Bunların son yörüngesi 2 olduğu için, bunların da 8 olduğu için bunlar oktete uygun, bunlar da dublete uygun. Peki gel bakalım diğer elementler bunlara nasıl benzemeye çalışıyor.
Bakalım dublet mi?
Mesela 3, lityum 3. Bunu açtık. 2. Bunun da son yörüngesi tam dolu değil ya Tonguç.
Evet.
Bu 3 tane atom numarası varsa, 2 elektronu varsa bu dublete benzemeye çalışmış. O yüzden diyoruz ki bunun 2 elektronu varsa bu artı 1 yüklü olmak zorunda diyoruz.
Aa.
Kararlı olabilmek için lityum ne olmak zorunda? Artı 1 yüklü olmak zorunda. Neden? Çünkü protonu elektronundan bir fazla Tonguç. Mesela bak hidrojene bakalım. Hidrojen 1'dir normalde. Bunun son yörüngesinin 2 olabilmesi için, yani dublete uygun olabilmesi için bunun 2 elektrona sahip olması gerekiyor. 2 elektrona sahipse yükü de eksi 1 olacak. Çünkü eksiler, elektronlar daha fazla, görüyor musun?
Aa.
Bak buradaki sır da şu.
Anladım hocam.
Bundan bunu çıkartıyorsun, bunu buluyorsun. Bundan bunu çıkartıyorsun.
Ha 3 eksi 2 1.
Harika. 1 eksi 2 eksi 1.
1 eksi 2 eksi 1.
Süper zekisin.
Aa.
Peki flora bakalım. Florda da atom numarası.
Hocam bütün bilimler iç içe. Matematik, kimya, fizik, biyoloji hepsi iç içe.
Matematik, kimya ile iç içe, fizikle de iç içe. Süpersin.
İnanılmaz bir şey hocam ya. Çok zevkli, çok keyifli kendimden geçiyorum hocam.
İnanılmaz güzel değil mi? Çok zevk al. Harikasın. Bak 9'a bakarsak 2 dublet olabilmesi için 8 olması gerekiyor değil mi Tonguç? Son yörüngesi 8 olması için. O zaman burada kaç tane elektron var? 10 tane elektron var. O zaman bunun yükü de 9 eksi 10'dan eksi 1 diyoruz Tonguç.
Aa.
Bak bu katyon oldu, bu anyon oldu, bu da anyon oldu. Görebiliyor musun Tonguç evladım?
Görebiliyorum hocam.
Süper zekisin. Peki elektron dağılımlarını bir inceleyelim bakalım. Lityum 3'e bakalım. Lityum 3'te 2 ve 1 şeklinde dağıldık mı Tonguç? Ama biz bu bir elektronu istemiyoruz. O yüzden bunu atarız. Bunu atarsak eğer lityum 3 bir elektron verdiği için 2 tane elektron kalmaz mı? O yüzden artı 1 olur değil mi Tonguç'um?
Aynen hocam.
Süper. Potasyuma bakalım. 2, 8, 10 oldu. 8 bir tane daha. Bir de 1. Kardeşim bu bir taneden kurtulayım. Bu bir taneyi atarsam eğer potasyum 19. Bir tane attığım zaman toplam kaç tane? 2, 8, 8, 18 tane kaldı değil mi? Bundan bu çıktı. Artı 1 çıktı değil mi Tonguç?
Aa.
Süper zekisin. Magnezyuma bakalım. 2, 8, 2. Ya bu son yörüngesi tam kararlı olabilmesi için, tam dolu olması için oktete uysun. Bak bu dublete uydu. Görebiliyor musun? Son yörüngesi 2 kaldı. Bu oktete uydu. Son yörüngesi 8 kaldı. Bu da oktete uydu. Bunu attığımız zaman ne oldu evladım? 2, 8 oldu. O zaman magnezyum 12 idi ya. 2, 8 kaldığı için bu gittiği için artık 10 oldu. Bundan bu çıkarsa artı 2 diyoruz değil mi evladım?
12'den 10 çıkarsa artı 2 evet.
Ve oktete uydu diyoruz. Süper zekisin. Peki karbona bakalım. Birazcık daha kıllaşalım mı Tonguç?
Hocam estağfurullah.
2, 4. Kardeşim bu son yörüngesi tam kararlı yapabilmek için 4 tane elektron alsın. Ve burası ne olsun? 8 olsun. O yüzden diyorum ki Tonguç, karbon 6 idi ya, 4 elektron alırsa artık buraya ne olur evladım? 2, 4, 4, 8, 10 olur değil mi? O zaman yükü ne olur Tonguç'um? Bundan bu çıkarsa eksi 4 diyoruz değil mi evladım? 4 tane elektron alır.
Aa 6, 10, eksi 4.
Elektron alınca eksi olur, elektron verince artı olur. Unutma Tonguç. Mesela bakalım 2, 7 diyorum. Kardeşim bu bir elektron alsa çok güzel olacak. O zaman flor 9, burası da 10 olduğu için eksi 1 diyorum Tonguç'um.
Eksi 1.
Süpersin. 2, 8, 6 diyorum. Kardeşim bu 2 elektron alsa ne kadar güzel olacak. O zaman kükürt dediğimiz şeyin S ile gösteriliyordu. 16, 2 elektron aldığı için toplam 18 oldu burada. Eksi 2 diyoruz. 16 eksi 18 eksi 2 diyoruz. Değil mi Tonguç'um?
Anladım hocam.
Süper zekisin. 2, 3 dedik.
Hocam bor bizim ülkemizde çok fazla var.
Harikasın. Bor Türkiye'de en fazla rezervi olan şeylerden bir tanesi. Türkiye bor rezervlerinin %60'ını bulunuyor dünyadaki. O yüzden çok şu an.
Hocam zenginiz ya. Çok zenginiz ya.
Bunun ne yapması gerekiyor? Bu 3 tane elektron vermesi gerekiyor. 3 tane elektron verirse B5 diyoruz. Burası ne olur evladım? Artık 2 olur ve artı 3 diyoruz değil mi?
3. 5 eksi 2 artı 3.
Şimdi ama bor bazen ametal gibi de davranabiliyor. Çünkü boru ne diye öğrenmiştik?
Ayıp etti şimdi. Ayıp etti şimdi. Olmadı şimdi.
Yarı metal diye öğrenmiştik. Yarı metal olduğu için bazen 5 tane elektron bile alabiliyor Tonguç. Öyle garip bir özelliği var. Ortaklaşa kullanımda yapabiliyor.
Evet, nötr atom ne demek? Nötr atom demek Tonguç, elektron sayısı proton sayısına eşit demek. Biliyor musun evladım?
Elektron sayısı proton sayısına eşit.
Bak bu sağ alta yazılan şey elektronsa, bu nötr bir atomsa proton sayısı da eşit olmak zorunda. Bu sol alta yazılan atom numarası yani proton sayısı da elektron sayısına eşit olacaksa 12 olmak zorunda. Bunların ikisi de nötr atom. Üzerlerinde hiçbir şey yazmıyor. Dikkat ediyor musun?
Görünmeyen 1 var.
Görünmez bir sıfır var bunlarda.
Ha, görünmez 0 var.
Ha, nötr atom. Nötr sıfır demek. Ama buna bakalım. F9, 10. Allah Allah. Bundan bu çıktı.
Eksi 1.
Eksi 1. Bundan bu çıktı.
Eksi 4.
Eksi 4. Bundan bu çıktı.
Eksi 2.
Eksi 2. Bundan bu çıktı.
1.
Artı 1. Bundan bu çıktı.
1.
Artı 1 yazıyoruz sonuç. Bazen hatta sadece artı da yazılabiliyor. Onu unutma.
Aa.
Mesela ben floru bazen F eksi diye yazabilirim. Bunu da K artı diye yazabilirim.
Anladım hocam.
Artı 1'in 1'ini yazmak zorunda değiliz illa. Burada da artı 3 ama 3 ise yazmak zorundayız.
Ha, 2 3 olursa yazıyoruz, 1 olursa yazmıyoruz.
Süpersin. Bu yazdığımız her şeye biz anyon diyoruz. Bu yazdığımız her şeye ise
Kamyon. Katyon.
katyon diyoruz.
Ha, artılarda T var, anladım.
Katyonda artı var. Dikkat ettiysen katyon artı diyor.
Bu çok iyi bir yöntem hocam.
Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Hiç üşenmiyorsun. Tonguç Akademi.com'da video bombardımanımız devam ediyor.
Bombardıman mı yağmur mu hocam?
Yağmur.
Ha, pardon.
Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada evladım, süpersin.